Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den çok güzel görüntüler getirdim. Arkadaşlar, bu fotoğraf yayınlandı ve çiftimizin arkadaşları Dilara ile birlikte Dubai'de olduğu söyleniyor. İşte arkadaşlar, Hande Erçel, Kerem Bursin ve Dilara. Tabii ki bu fotoğrafların ardının geleceğini düşünüyoruz. Bakalım yepyeni paylaşımlar yayınlanacak mı? Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.